MÜSİAD'dan önemli bir proje haberi var aslında sırada. MÜSİAD Başkanı Abdurrahman Kaan, Şehirleri Özgün Değerleriyle Kalkındırma ve Markalaştırma Projesinin detaylarını paylaştı. Kaan, projeyle hedeflerinin 81 ili markalaştırmak olduğunu vurguladı. Şehir ekonomilerini büyütmek istiyoruz dedi.
Termal turizmden gastronomiye, güller şehrinden tarihe kadar Türkiye'nin 81 ili birçok değere sahip. MÜSİAD'da şehirlerin bu değerlerini, markalarını dünyaya taşımak için kolları sıvadı. Şehirler özgün değerleriyle kalkındırılacak ve dünyada birer marka olacak. MÜSİAD Başkanı Abdurrahman Kaan, Şehirleri Özgün Değerleriyle Kalkındırma ve Markalaştırma Projesi'nin detaylarını paylaştı. MÜSİAD Başkanı Kaan, projeyle hedeflerinin 81 ili markalaştırmak olduğunu vurguladı. Şehir ekonomilerini büyütmek istiyoruz dedi.
Amacımızın ana şeyi Türkiye'nin 81 ilini dünyada markalaştırmak. Şehirlerimize baktığımızda 81 ilin 79'unun genel olarak ekonomisinin tarıma dayalı olduğunu görüyoruz. Tarım kısmında zaten Türkiye güçlü bir ülke ve geleceği de olan bir ülke. Ama bunun yanı sıra şehirlerimizi dünyada markalaşmış şehirlerle eşleştirerek bu çalışmamızı tamamladık. Ve ciddi bir şekilde şehir ekonomilerini büyütmek istiyoruz. Çünkü gelecekte devletler değil şehirler yarışacak. Bugün de öyle. Aslında devletler, hükümetler ana politikaları belirler. Ama şehirlerin cazibesi o şehirleri büyüttüğünden o şehirler büyüyerek de devletlerin ekonomileri büyüyor.
Kaan, yurt dışındaki yatırımcıları Türkiye'ye davet ettiklerini söyledi. Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen Amerikalı şirketler olduğunu vurguladı.
Yurt dışındaki yabancı yatırımcıları ülkemize davet edip, burada MÜSİAD'ın saha genişliği var. Dünyada biliyorsunuz en yaygın sivil toplum kuruluşu ve sermaye platformuyuz. Bu şekildeki her ilimizin cazibesine göre dünyadaki yatırımcıları Türkiye'ye davet etmek istiyoruz. Ve yatırım, üretim ve ticaretin senkronize bir şekilde onlara sürdürülmesi konusunda, sürdürülebilir olması konusunda yardımcı olup kısa vadede Türkiye ekonomisini 2,5-3 trilyon dolarlara yükseltme konusunda biz çalışmak istiyoruz. Amerikalı şirketler var, Orta Doğu'dan gelen şirketler var. Onlar Türkiye'ye yatırım yapmak istiyorlar ve bu süreçli olarak şu anda bizimle ilişki içindeler.
MÜSİAD Başkanı Kaan, Türkiye'nin lojistik olarak avantajlı bir konumda olduğunu belirtti.
Özellikle doğrudan yatırımlar konusunda Doğu ekonomilerinin özellikle Çin başta olmak üzere 2020-21'de de ciddi doğrudan yatırım aldığını görüyoruz.
Biz burada Türkiye'nin fırsat olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Doğu'nun da bir dezenformasyonu var salgın hastalıkla birlikte. Türkiye aynı zamanda tüketim noktalarında yakın bir üretim merkezi. Aynı zamanda lojistik imkanlarının daha Doğu'ya göre iyi olduğu bir ülke. Fırsatları var. Emek gücü itibariyle de maliyet açısından baktığınız zaman Türkiye rekabet edilebilir bir düzeyde.
Kaan, küçük ve orta ölçekli şirketlerin de ekosisteme dahil olacağını sözlerine ekledi.